Hepsini ez ve geç.
Vay be, ne günlere geldik. Eskiden bir maça girdiğim zaman dokuz kişi de hemen hemen tanırdı, selam verirdi. Şimdi takımıma gelen arkadaşlar Layla açılma falan yazıyorlar. Evet arkadaşlar, bugün SUR verelim diyen takıma Layla oynayacağım. F F bir maç kazanamayız falan filan diyorlardı. Hadi bakalım, ben de bir Layla aldım. Layla oynayacağım. Rakibin pikleri de Layla için bayağı zorlu. Bakalım nasıl olacak. Dostlarım bu arada bu hafta hiç aksatmadan her gün akşam yedide video attım. Bildiğiniz üzere Instagram'dan da duyuru yapmıştım. Video artık stoklamaya başlıyorum diye. Fakat videoları hepsini aynı anda yükleyip planladığım için sanırım birçoğunuzda bildirim gitmemiş. Benim de bundan haberim yoktu. Of, çaldım da onu konuşurken aradan tık diye. Hepsini aynı anda yükleyip planlayınca olmuyormuş. Her gün sabit olarak yüklemem gerekliymiş. Hani bu hafta bildirim gelmediyse bir önceki videolarıma bakabilirsiniz. Farklı farklı karakterler oynadım. Leomord oynadım. İşte ne bileyim Julian oynadım. <clears throat> Bilginiz olsun. Bu arada bu videoda bir like, bir yorum bırakırsanız çok çok sevinirim. Başka bir hesaptayım canlı yayınlarda bildiğiniz üzere. Canlı yayınlarda doksan maçta Global otuz carry kastım. Son zamanlarda carry oynuyorum. İnsanlar genelde çok oynuyormuşum gibi sanıyor ama aslında çok oynamıyorum. To- Totalde yani doksan maç attım sadece. Win rate'im yüksek o kadar. Şimdi arkadaşlar vahşi savaşçı öfkesi yapabiliriz. Ben seni pataklayabiliyorum biliyorsun değil mi? Sen bunun farkında değilsin sanırım. İlham mı bastı o, ben yanlış mı gördüm? İlham basmış olabilir bu arada. Gözlerim artık ayırt edemiyor bazı şeyleri. Lan yaşlanmış gibi konuşuyorum ama ben de. Gözlerim görmüyor arkadaşlar. Ellerim kollarım tutmuyor ya. <clears throat> Geri mi çekelim? Tamam. Karşımda da ilhamlı carry var ya. Ben de carry ilhamla kastım ya global'ım. Herkes soruyor niye ilhamla kastın diye. Fantazi diyorum yani. Normal normal kasmaktansa ilhamlı kasarım daha iyi. <clears throat> Eleman benim lane'imi pushluyor kanka, sana yardıma gelmeye gerekir, gelmesi gerekirken. Atma, geri çekil infosu. Ben zaten iyi durumdayım. Ne yapıyorsun kankam? Bomboş bir ulti attı rakip. Bence sen buradan geri çekil. Ben bir hata falan bekleyeyim. Onu oynayabiliriz ama yani geliyor, Khufra geliyor. Şey, Khufra demişim. Hanzo geliyor. Hanzo'ya dikkat. Çok bedava öldün sanki. Evet, bayağı bedava öldü bu arada. Dümdüz öldü. Kulenin altına bak, buraya kaçabilirken buraya kaçtı. O dedi destek olmak istedi. Bakın siz niye doğru yayın yapıyorsunuz ya?
Güzel, bu yengeci de aldık. Ama bunlar bana dive atarlarsa Hanzo ile kolay dive atabilirler.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Yalnız eleman güzel tuttu arkadaşlar.
Takım arkadaşın
Ne? Neden öldün? Ulti niye basmadı? Ne? Odet millete akıl vereceğini ulti basmayı öğrensen keşke, çok da güzel olur ama. Bunlar ölüyor. Bunlar ölecek, ben taşıyacağım galiba. Evet evet.
Takım arkadaşın kat.
Öyle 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 öyle. Öyle Layla bir ve dokuz F F verelim diyen takım. Bakayım utanmadan yazı yazıyor mu? Mana yoktu diyor. Layla senin kafanı. Aynen kanka. Chat'i kapattık, bir daha da açmıyoruz bu chat'i. <clears throat> Şimdi Gold'umuza bir şöyle bir kontrol. Güzel gold'umuz var. Karşıdaki adama iki kill, iki tane de asist vermişler. Ona rağmen eşit gold'umuz var. Fena değil. Normalde diff koyardık da. Aa, yanlış item tıkladık.
Düşman katledildi.
Bitirmeliydim. İlhamlı bir kerin bize karşı şu an çok bir agresiflik yapamıyor. Range'imi kullandığım için.
Düşman katledildi.
Güzel, Gus hatasını gördüm. Şöyle bir yardım edeyim. Şimdi Hanzo her an her yerden çıkabilir. Ultiyi şöyle direkt koyuyorum. Lane'i pushlayalım. Hanzo'yu gördük aşağıda. Lolita ve Change'i görmüyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Ama yine de risk alıp fiskeme güvenerek şu kuleyi birazcık vuruyorum. Buraya ne kadar vurursak iyi olur. Bu arada ben bugün hiç uyumadım ha. Dün canlı yayın yaptık arkadaşlarla. Sonra ben bir araba falan sürdüm dört beş saat.
Takımın bir kule yıktı.
Forza Horizon beşe sardım. Yayınlarda muhabbet ederek güzel gidiyor. Sonra yatacaktım. IShowSpeed'in Türkiye şeyini falan izledim. Adam çok komik ya. Mimikleri falan harika. Ondan sonra birkaç komik video izledikten sonra ulan dedim ben uyumayayım. Ben söz verdim. Ya Instagram'dan bana diyordunuz. Aynen abi. Aynen. Sen düzenli video atmazsın. Aynen. Oğlum hırs yaptım lan sırf öyle yazdığınız için. Beni gaza getirdiniz. Bak uyumadım. Geldim burada video çekiyorum kanka. Çekeceğim kanka. Çok önemli bir şey olmadığı sürece artık video atacağım ama her akşam on dokuz sıfır sıfır on yedide bu videolar gelecek aga.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Ee, evet. <clears throat> Evet arkadaşlar, top gold'uz. Sadece ne yapmamız gerektiğini bildiğimiz için top gold'uz görüyorsunuz. Bu arada bu arkadaşa ölme ihtimalim var. Onu söyleyeyim.
Bir düşmanı geri çekilin.
İhtimalim var sadece. Ölmüyoruz. İhtimaller dahilinde. Bu fiskeyi kullanmam aslında çok riskliydi ama bir tane skor alayım dedim. Sonuçta oynuyoruz bu oyunu. Size video çekiyorum. Bir skor da alalım artık değil mi yani?
Takımın bir kule yıktı.
Hemen alalım burayı. Tık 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 tık.
Düşman katledildi.
Son zamanlarda şey düşünüyorum. Sırayla bütün A D C'leri böyle globale kasayım diye düşünüyorum.
Seri katile bağladı.
Ne dersiniz? Çok fazla izlenmeyeceğinin farkındayım.
İkide iki attı.
Ya izlenmiyor böyle şeyler.
Takım arkadaşın katledildi.
Kankam kusura bakma ya. My bad ya.
Katlettin. Geri çekil.
Öldü öldü. My bad ya. Şuna çok fokusladım ulti için de alt tarafa fokus atamadım. Yapayım mı arkadaşlar sizce böyle bir şey? Sırayla artık keyfimize göre bazı A D C'lerde global kasarız. Solo trio artık duruma göre. Oraya girmesek daha iyi olabilir. Şöyle W koydum.
Düşman katledildi.
Ultiyi de şöyle destek amaçlı atalım ama öldünüz yani. Buna bir şey yapamam maalesef. Nereye saldıracağım kanka? Öl ölmeye mi? Onu geçeceksin sen. Yem yok. Polise giremem şu an. Damage'im de yetmez. Hasarımın yetmeyeceğini biliyorum fakat sen bunu bilmiyorsun. Ama ben bunu biliyorum kankam. Hemen tapı alalım. Ondan sonra şuraya şöyle bir bakalım. Keri'yi gördük. Keri geri çıktı. Şimdi wave'i direkt almayacağım. Biraz bekleyeceğim. Evet, şurada tutacağım hatta. Sonraki wave de gelecek. Tutayım şurada. Toplu alacağım arkadaşlar. İnşallah biri gelmez. Şimdi alabiliriz wave'i.
Düşman katledildi.
Bu da size ufak bir trik olsun benden.
Takım arkadaşın katledildi.
Benim minyonum neredeyse karşınınki de oradadır. Ona göre hesaplı oynamak iyi olabilir.
Katledildi.
<clears throat> Şimdi takım arkadaşlarım, sayın takım arkadaşlarım. Normalde Lord'a oynardım fakat jungle'ımız burada değil. Hanzo da buralarda bir yerlerde. Hiç şey yapmayalım, şımarmayalım. Takımın arkasında oynayalım.
Takımın bir kule yıktı.
Birazdan on iki level'da olacağım. Item'ı da bitirirsem balkondan ateş edeceğim kanka. Tak tak tak. Şimdi arkadaşlar bu arada son zamanlarda vi-, videolara gelen like'lar inanılmaz az ya. Size zahmet şu videoyu şöyle bir güzel bir like patlaması yaparsanız gerçekten çok iyi olur benim için.
Düşman katledildi.
Ölürsün öyle gelirsen.
İki.
Öldü. Tamam, gitmenize gerek yok bu kadar. Range'imiz de geldi. on iki level olduk. Item da bitecek. Eksi bir range daha alacağız. Bir şey yapamazsınız da şu anda kolay kolay. Seni harcayabilirim. Lord'a da gelebilirim. Burada da bekleyebilirim. Duruyorum orada. Döneceğim bu arada Esmer'e. Esmer'i kestik. O Esmer ölü birisi artık. Değil mi? Evet, ölü birisi. Öldü bir arkadaş. Devam edelim, devam edelim, devam edelim. Güzel güzel. Yine öldüm sandım ya. Ulti ile gelecek. Ultisine dikkat edelim. Ultisini bir tur keselim, sonra bakarız ona. Oraya riske atmayalım. Kalabilirsek red alıp uzayabiliriz. Fiskem yok aslında, çok büyük risk ama çok da gerek yok gibi ya. Red için ölmeye. Wave'leri pushlayalım. Altı da zaten yakında görüyorsunuz. Ben büyüyü aldım, uzuyorum buradan. Hadi eyvallah, kendine cici bak. Lolita da buralarda. Normalde bu kadar güçlüyken o Blue'yu affetmem de almayacağım. Yalı görüşüm yok. Kankam pozisyonumu ayarlamam gerek. Maalesef. Pozisyonumu ayarlamam gerekliydi. Fiskem yoktu. Adam yani şuna bastığı zaman misillemeyle beni zonlayabiliyor. A D C'nin olayı tamamen şey. Konum almak. Range'ini, mesafeni korumak. Güvenli alandan vurmak. Bazı insanlar bunu böyle korkaklık olarak algılıyor ama korkaklık değil bu. Oynanması gereken tarz bu. Yuzong'u böyle oynamazsın mesela. Ama Layla'yı böyle oynamak zorundasın. Şimdi bak minyona Q attım. Buradan tık tık tık. Buradan çıkıyorum geri. Arkadan bana suikastçilik taslayan bir carry var. O dünyayı geç kanka. Öyle bir dünya yok. Bunu geç yavrum.
Bu midden oynanabilir aslında ya. Hanzo'yu keserim gelirse. Yardımcı olurum bizimkilere. Lolita bana bayağı bir sıkıntı çıkarıyor arkadaşlar. Ya vurmamı engelliyor. Kalkana vursam bizim çocuklara hasar vuracağım için bizim çocukları delip geçmek istemiyorum açıkçası. O yüzden sabırlı sabırlı bekliyorum. Mecburen.
Takımın lordu katletti. Toplan.
Red'i alırsam olabilir sanki ya. Buradan Red'i de alayım. Evet, Red'i de aldık. Şimdi arkadaşlar fiskemiz yok. Change ultisi yiyebiliriz. Hanzo üzerimize fokuslayabilir. S mermi silemeyle atlayabilir. Keza en büyük problem Lolita'nın zaten kalkanı. Kendimize hasar vurabilir veyahut da takım arkadaşlarımızı saniyesinde kesebiliriz. Çünkü o kadar güçlüyüz. on iki bin gold'umuz var. Ne yapacağız? Sabırlı oynayacağız. Bekleye bekleye. Acele etmenin çok da bir mantığı yok. Görüşüm yok. Şöyle yürüyorum sağa sola ama. Oy, çalıdaymış. Bak gördün mü? Görüşüm olmadan yere girmedim ve ölmedim. Bana map derse şaşırmayın bu arada. Kes şimdi bu arkadaşı. Kendimi kesiyorum resmen. Şaka gibi ya arkadaş.
İkide iki. Düşman ikide iki attı.
Ah cana bak. Abi yapma be. Fiskeye de basamadım. Ota bastı ha bu arada. Ota bastı, bana patlattı. Tüh şansımıza.
Takımın bir
Evet arkadaşlar, sadece adam... Aa şey yansıma zırhı da varmış pardon. Adam sadece misilleme basarak bana ne kadar hasar verdi görüyor musunuz? Can çalma olmasına rağmen hayvan gibi hasar verdi. Tabi yer mi Jin? Yemez. Yemez. Şimdi umutsuzluğu şuradan alalım. Şimdi var ya damage'im mükemmel ya. Uzaktan var ya yakaladım iki tane vuracağım kanka. Tak tak öldü. Kafaya bam bam. Ee, şuradan Lord'a doğru gidebiliriz. Gidelim Lord'a. Red'i alalım.
geri çekil.
Onu ben alırsam güzel olur. Sana zahmet ben alayım. Fiskem duruyor.
Düşman seri
Yukarıda bensiz fight atılıyor.
Düşman ezip
A D C'yi düşürdüler fakat zor. Geliyorum. Oynarız.
saldır.
Ölmezsen keserdim.
Buraya kadar.
Söylemiştim iki tane vurabilirim diye. Mid'den bitirsem mi artık ya? Vakti geldi sanki ha. Ama Change de tutabilir orayı. Evet tutmuş bile.
Tamam tamam toplanacağım. Tamam da tutar o change o kanka. Böyle bir olay var. Bizim de orada oynamamız lazım. Hata da bekleyebiliriz şurada. Bot lane'i bir pushlayayım ben. Lord'a gelemesinler arkadaşlar. Lord yapalım. Mid'e vursaydın iyi olabilirdi aslında. Yani beraber Lord alalım. Hanzo'yu buraya sokmazsalar iyi. İnşallah çaldırmayız. Çaldırırsak bir tık tryhard yapmak zorunda kalabilirim.
Takımın lordu katletti.
Ahiret Bakanı nedir abi, Nick'e bak.
Düşman katledildi. İkide iki.
Ya abi bu ne ya?
Düşman katledildi.
Öldün sen de. Ya sen de öldün. Abi bir de sur verdin beni kestikten sonra. Aferin sana. İki kere kalbimi kırdı Hanzo benim. Hanzo'nun goldu da iyiymiş arkadaşlar. Kalbimizi kırması normal yani. Tabii ben gidip doğa rüzgarı falan alsam ölmem de. Lolita falan da çok şey yaptı beni. Zonladı beni. Lolita da bayağı iyi oynadı açıkçası. Muhammed. Eline sağlık. Renault iki tam bulmuş. Esmeralda. Evet arkadaşlar, çok da bir şey yapmadık ama en azından en çok hasar bizdeydi. En çok gold da bizdeydi. Evet. E, sur verelim diyen arkadaşımıza da şöyle like atalım. Bugün de böyle maçta karşınızdaydım. İkinci maça geçerdim fakat uykum var. Bir sonraki maçta inşallah telafi ederim. Moskova videoları da gelecek bu arada. Video güzel, like gelirse sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Konuşamıyorum uykusuzluktan. Hoşçakalın. Bay bay.